Eğlenmeye çıkan üç arkadaş geceyi otomobilde geçirdi. Sabah biri uyandı ama diğer ikisi hiç kımıldamadan araçta yatıyordu. Hastaneye götürülen iki gencin hayatını kaybettiği anlaşıldı. Jandarma gizemli ölümlerin izini sürüyor.
Üç arkadaş geceyi otomobilde geçirdi ama sabah sadece biri uyandı. Diğer ikisi hiç kıpırdamadan yatıyordu. İnşaatlarda boyacılık yapan üç arkadaş iş çıkışı sohbet etmek için otomobile bindi. Sonra da eve gitmek yerine araçta uyudular. Enes Kandemir uyandığında henüz 15 günlük evli Ali Gökkurt'la Adem Öztürk'ün hareketsiz bir şekilde otomobilde yattığını gördü. Genç hemen arkadaşlarını hastanenin acil bölümüne getirdi. Otomobilin içinde yapılan kontrollerde Ali Gökkurt ve Adem Öztürk'ün hayatlarını kaybettiği anlaşıldı. Kandemir bu gizemli ölümler nedeniyle jandarma tarafından gözaltına alındı. Kandemir ifadesinde gece alkol aldıklarını, sabah uyandığında iki arkadaşını hareketsiz şekilde yatarken gördüğünü söyledi. Gerçek iki arkadaşın otopsi sonucu belli olunca ortaya çıkacak.